Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversite olarak ikincisini düzenlediğimiz Bolu Yerel Kalkınma Sempozyumu hakkında görüşlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Ee, şimdi Bolu olarak biliyorsunuz yani jeopolitik konumu çok çok önemli bir kent. İstanbul Ankara arasında doğal güzellikleriyle ünlü ve e, yaklaşık otuz beş milyon insanın nefes aldığı bir kentte yaşıyoruz. Bu anlamda e, Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde çok büyük görevler düşüyor. Birincisi bu sempozyum şehirle üniversiteyi kucaklaştıran, bir araya getiren bir sempozyum. Ki bizim ölçeğimizdeki şehirler için çok çok önemli bir şey. E, çünkü kolektif bir kalkınma gerekli Bolu ölçeğindeki şehirler için. Bu anlamda çok e, faydalı buluyorum. E, farklı kurumların, kuruluşların burada temsil edilmesi, işte öğrencilerle buluşması hem ufuk açıyor hem de e, Bolu'nun geleceğine yön veriyor. Emeği geçen herkese teşekkür ederim buradan.
Biz de teşekkür ederiz.